Dilimle anlatmaya çalışsam bunun tesiri az. Ama ben gözümü kapatıyorum. Sizinle konuştuğumu hayal ediyorum. Burası kelimelerden çok çok daha muazzam bir tesir etkisine sahiptir diyorlar. Dedim ki şimdi hayal ekranı öyle bir şeydir ki 5 duyuyu aktifleştiririm ben orada. Yani buna vesile olursa haydi gir içeri dinle bakalım ne konuşuyorlar.
Atıyorum, seanstayız biz. Ben mi gözümü kapatıp hayal ekranına bakıyorum?
Hayal ekranınızı açtığınız zaman himmet gücünüz de fazla olursa, himmet gücü de neyle fazla oluyor? Kırmızılarımıza bakıyoruz bir süre. Sonra gözümüzü kapatıp onu hayal etmeye çalışıyoruz.
Bir şey önerir misin? Yani bu hayal ekranını kendileri mi açsınlar, ne yapsınlar?
Bol bol hayal edecekler Mukaddes Hanım.
Evet.
Evet, hayal ekranı çok önemli. Hayal ekranı mertebesi çok önemli. Buranın her daim temiz tutulması gerekiyor. Hayal ekranı dediğimiz şey nedir? Gözümüzü kapattığımız zaman imgelem gücüyle beraber gelen görüntülerdir. Şimdi alimler diyorlar ki hayal ekranının öyle bir tesiri, öyle bir kuvvesi vardır ki söz ile tesir gücünden çok daha yüksektir hayal mertebesi. Yani o zaman şunu diyebilir miyim? Benim hayal mertebem temizdir. Nasıl da temiz olacak arkadaşlar? Bunu da söylüyor alimler. Aklınıza diyor kötü düşünceleri getirmeyeceksiniz. Kötü düşüncelerin yarattığı hayaller kurmayacaksınız. Olumsuz hayaller kurmayacaksınız. Negatif hayaller kurmayacaksınız. Size aşırı nefsi emmarede tutan, şehvet içeren rüyalar kurmayacaksınız gibi gibi ekranı temiz tutmaya yönelik bize bazı fihrizlerde vermişlerdir. Şimdi diyor ki alimler, eğer senin diyor hayal ekranı temizse, diyelim ki biz Mukaddes Hanım sizinle bir küslük yaşıyoruz, Allah muhafaza, ve ben dilimle anlatmaya çalışsam bunun tesiri az. Ama ben gözümü kapatıyorum. Sizinle konuştuğumu hayal ediyorum. Sizinle konuştuğumu hayal ettiğim zaman sizin nefsiniz ortadan kalkıyor. Sizin egonuz ortadan kalkıyor. Benim nefsim ve egom da ortadan kalkıyor. Ve bizler mana boyutunda, hayal ekranı, misal aleminde konuşmaya başlıyoruz sizinle. Ve bir süre sonra siz beni arıyorsunuz. Veyahut da bir süre sonra biz bir yerde karşılaşıyoruz, konuşmaya başlıyoruz. Oradaki durumu çözümlemeye başlıyoruz. Onun için alimler diyorlar ki hayal mertebesine eğer himmetlerseniz, iletişim kurarsanız burası kelimelerden çok çok daha muazzam bir tesir etkisine sahiptir diyorlar. Onun için hayal ekranının kıymetini bilmemiz gerekiyor.
Evet, burası gerçekten benim de çok önemsediğim bir konu.
Müthiş. Müthiş.
Eğer bizden hayal ekranımızı, çalışmalarımızda mesela benim kullandığım yöntem hayal ekranıdır. Çünkü hayal ekranına o kadar büyük bir kuvve verilmiş ki, himmet gücü verilmiş ki, cüzi iradeyle yaratma gücü verilmiş ki, bizim gayemiz arkadaşlar hangi alanda uzmanlaşırsanız uzmanlaşın, hangi alanda merak salarsanız salın, aman ha şu hayal ekranını sakın es geçmeyin derim. Bunu ben demiyorum. Özellikle diyorum ya, eski hakikatlerden gelen bilgilerden edindiğimiz sonuçlar bu noktada karşımıza çıkıyorlar. Allah yine bir mübarek zat diyor ki eğer Allahü Teala'nın ve isminin tecellilerini anlamaya çalışırsan bunu en güzel ortaya koyacak şey ilim, hayal mertebesidir diyor. Bakın başka mertebeden bahsetmiyor. Bunlar çok önemli konular aslında baktığımız zaman. Peki biz hayal mertebesinde nasıl karmaları buluyoruz? İşte isterseniz yavaş yavaş buraya geçelim. Karma örneklerinden de naçizane bahsetmeye çalışayım sizlere. Evet, şimdi bir arkadaşımız eğitime gelmişti. Şöyle oluyor bizim eğitimlerde, hemen kısaca bilgi vereyim. İşte katılıyoruz ya Mukaddes Hanım. İşte ben naçizane eğitmen olarak orada duruyorum. Benim çok sevdiğim arkadaşım var, bana asistanlık yapan Fatma arkadaşım da yanımda oluyor. Kişilere hayal mertebesinin gücünü göstermek için Fatma'ya çalışma yaptırtıyorum. Çünkü ben yapsam diyecekler ki sen zaten yaparsın. Hep böyle bir inanış oluyor ya, birisi eğitim veriyorsa onu en iyi yapar şeklinde düşünüyorlar. Ben de bu algılarını kırıp herkesin yapabileceğini göstermek için tüm eğitimlerimi almış olan Fatma arkadaşıma dedim ki haydi kapat bakalım gözünü, hayal ekranını aç. Orada bir arkadaşımız vardı, aurasını taramaya başla dedim. Bak bakalım karma var mı? Bakın soruyu sorduğunuz zaman sistem hayal ekranı açar size. Fatma arkadaşım dedi ki, ona da sevgilerimi sunuyorum, mutlaka izliyordur. Dedi ki hocam dedi, yerde bir kadın var. Tam böbrek kısmından bir mızrak saplanmış. Kız dedi ki çözümleme yaptığımız hanımefendi. Aa dedi hocam benim böbreğimde dedi ani batan dedi sancılar oluyor dedi. Böyle bir sıkıntım var gerçekten benim dedi. Ertesi gün gidiyor kardeşine soruyor. Kardeşi diyor ki bizim babaannemizin ninesi Osmanlı-Rus Savaşı'nda bir cisim tam böbrek kısmına batırılarak öldürülmüş. Çünkü bu soyda olan bir hikayeymiş zaten. Şimdi bakın karmalar öyle enteresan şeylerdir ki soy karmaları. Yukarıda hikaye en top noktada gerçekleşir. Aşağıya doğru indikçe, çünkü çalışmalarda çok rastladığım için aşağıya doğru indikçe sağılta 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 kendini gösterir. Ta ki birisi gözlemci sıfatıyla görüp orayı değiştirene kadar.
Sonrasında bu hanımefendiye sorduğumuz zaman dedi ki hocam benim babaannem de böbrek hastasıydı. Yani böbrek kısmıyla vefat eden, şehit düşen bir hanımefendi var yukarı soyda. Aşağıdaki soy böbrek hastalığı var. Bu hanımefendide de böbrek kısmında ani sancılanma şeklinde kendini gösteriyor. Şimdi hayal ekranı nokta gösteriş yapar öz lugat boyutunda. Düşünebiliyor musunuz? Hangi sistemde savaş ekranı açılacak? Orada işte şehit olan hanımefendinin, atanın hem de mızrakla, mızrağa benzer bir sopayla tam kasık bölgesine, böbreğe yakın kısımdan şehit edileceği görüntüsü karşımıza çıkacak. Gerçekten hayal ekranı şaşılacak bir alan Mukaddes Hanım. Ben bu işin yıllardır içindeyim. Her seferinde hayrete, hayranlığa düşüyorum baktığımız zaman. Yine bir karmik hikayede hanımefendinin özdeğer problemi ve yetersizlik problemi vardı. Şimdi bu sefer de öğrencilere eğitim veriyoruz ya, onlara yaptırıyorum pratik olarak. Pratik yaptırmadan bırakmıyoruz. Çünkü bence hal boyutu çok önemli. Herkesin farklıdır belki çalışma tarzı ama ben hale çok önem veriyorum. Aldık hanımefendiyi, işte bir doktor hanım da dedim kapat lütfen gözünü. Bu arkadaşımızın bu yetersizlik durumu ne? Bir bakar mısın dedim. Orada da duygu tekamülündeyiz. Enerji meridyenlerini tarıyoruz. Yönetici meridyende hocam bir karma var dedi. Haydi bana anlat dedim. Nasıl bir karma görüyorsun? Dedi ki bir anne bir baba ama köylü kıyafetleri var üzerlerinde. Bir elma ağacının altında oturmuşlar, bir şeyler konuşuyorlar. Ben de dedim ki şimdi hayal ekranı öyle bir şeydir ki 5 duyuyu aktifleştiririm ben orada. Yani buna vesile olursa. Haydi gir içeri dinle bakalım ne konuşuyorlar. Dedi ki hocam tapu ile ilgili bir şey konuşuyorlar. Kadın çok üzgün tapu ile ilgili. Bir elma ağacı var. Bu elma ağacının o altında bu karı koca hem bir taraftan ağlıyor hanımefendi hem de bu tapu ile ilgili konuşuyorlar. O arkadaş dayanamadı, dedi ki hocam inanamıyorum şu an tüylerim diken diken. Ne oldu dedim. Annem ve babam dedi yıllardır dedemin elma bahçelerinde çalıştılar. Yıllardır. Hep az kasa elma veriyorlardı. Bir de bu pay edilince annemle babama en küçük pay düşmüş. Annem hala onu söyler ve hala üzülür. Bakar mısınız annede yaşanan bu tecrübe kız çocuğuna da yetersizlik ve özdeğersizlik olarak akmıştı yönetici meridyeninde. Şimdi bu kadar ayrıntılı bir bilgi hayal ekranı olmasaydı Mukaddes Hanım, elma ağaçları, oradaki tapular, şunlar bunlar.
Ya bir şey soracağım Can. Şimdi atıyorum seanstayız biz.
Lütfen.
Ben mi gözümü kapatıp hayal ekranına bakıyorum?
Öyle mi?
Eğer siz kanal olarak çalışacaksanız sizi kapattırıyorum. Yani hayal ekranı siz aktifleştireceksiniz, sizinle çalışıyorum. Ama diyelim ki
Öyle aktifleşiyor mu hemen kapatınca gözümü?
tabii. Ya çoğunda bu yeti var Mukaddes Hanım. Zihinde çok kalanlar, şu zihin olayı var ya bize hep tutmaya çalıştıkları nokta.
Hı hı.
Hep bombardımana tabi tutulduğumuz yer biliyorsunuz ki zihin boyutu.
Hı
Zihinde çok kalan arkadaşlar zorlanıyor. Ama bakın işte birçok doktor arkadaşı gördüm. Şimdi doktor arkadaşlar realite akıl olur ya genelde daha çok, daha bilimsel, daha.
hı. Hı hı.
İlginç olan ne biliyor musunuz? Onlar da çok fazla hızlı açılıyor. Çok fazla hızlı.
Şey gibi, aile dizimi gibi bir şey mi bu?
Her konuda bakıyoruz biz. Şu an karma olduğu için örnek veriyorum. Her konuda bakıyoruz. Şimdi Hazreti Yusuf çalışmasını anlattığım zaman anlaşılacaktır. Bizler her konuda bakıyoruz. Bir kişinin sorunu var. Bu sorunun arkasında hangi kaynaklar var? Niye böyle olmuş? Neden böyle olmuş? Bunları vesile düzleminde temizliyoruz. Bir de kişinin istediği gibi büküyoruz. Bu şekilde ızgaramız oluyor. Ama arka tarafta birçok şeyi hayal ekranıyla görebilme boyutuna sahip oluyoruz. İşte yine bir arkadaşımız gelmişti. Onda da evlenememe problemi vardı. Hatta ona da bir doktor arkadaşla bir arkadaş daha bakmış diye hatırlıyorum. Dediler ki bakın aynen olay şu. 5 katlı bir bina görüyoruz. 5 katlı binanın olduğu binanın 2 sokak arkasında bir konvoy geçiyor. Şimdi ben yönetiyorum, diyorum ki ne konvoyu bu? Onlar diyorlar ki hocam asker konvoyu, ama ilginç olan şu, hüzünlü bir konvoy bu. Giden kişi geri gelmemiş. Bakın direkt çıkıyor enerji olarak. Kişi tabii bizi dinlediği için yan tarafta hocam diyor, evet diyor, benim dedem diyor gitmiş geri gelememiş ve eşi dul kalmış. İlginç olan ikinci sekonder olay şu, aynı hikayeden devam ediyorum. Dede ile geriye dul kalan hanımefendi arasında çok ciddi yaş farkı varmış. Bize katılan arkadaş da demişti ki ben kendimden hep olgun insanlardan hoşlanıyorum hocam. Bakın burada karmik nokta tesirini nasıl gösteriyor Altsoy'da. Şimdi karmaların şöyle bir hakikati var. Biraz önce dediğim gibi sinsile şeklinde sağıltarak, yani azaltarak, tesirini azaltarak aşağıya iniyor. Bazı karmalar da eğer soyumuzda kötü bir davranış yapıp kendi insan, yani beşerlik noktasında nefsine yenik düşerek yaptığı olumsuz bir davranış olan atada da yine Allah-u Teala o kadar şefkatli ki beni direkt rezone etmiyor. Çünkü kimsenin günahını kimse yüklenmez. Böyle bir şey yok. Direkt rezone etmiyor. Nasıl rezone oluyoruz biliyor musunuz? Ona benzer bir davranış yaptığımız zaman. Bunu da seanslarda çok gördüm. İşte hanımefendiye bakıyoruz diyelim ki ya da işte beyefendiye bakıyoruz. Beyefendi geliyor diyor ki benim diyor böbreklerimde sürekli bir ağrı var. Ben bundan kurtulamıyorum. Şöyle böyle sıkıntıdan bahsediyor. Hatta ekonomik durumda bir problem var şu bu. Beyefendinin enerjisine baktığımız zaman, alanına girip hayal ekranına baktığımız zaman bu beyefendinin fikir hırsızlığı yaptığını gördük.
Bakın fikir hırsızlığı yaptığını gördük. Sonra ben geçmiş soy taramasına baktığım zaman annenin de mirası kaçırdığını gördük. Şimdi anne mirası kaçırmış değil mi? O zamana kadar hiçbir sıkıntı yok bu beyefendide. Çünkü o davranışı yapmamış. Ben dedim ki sen böyle bir fikir hırsızlığı mı yaptın? Kişi dedi ki evet. Bu rahatsızlık kaç yıldır var? 2 yıldır var. Sen o fikir hırsızlığını ne zaman yaptın? 2 yıl önce. Onu yaptığı zaman sistem yukarıyı tetikliyor ve bağlantıyı kuruyor. Bu sefer kişinin sınavı başlıyor kendi hakikatinde.
Vay canına.
Yoksa diğer türlü arkadaşlar durduk yere sistem bizim üzerimize atalarımızın günahını şunu bunu vermiyor.
İnsanlar fikir hırsızlığından bile haberdar değiller.
Tabii tabii maalesef. Ben aklıma geldi diye verdim. Daha birçok olası.
Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Çünkü farkında değiller.
Evet.
Hiç kimse farkında değil. Gerçekten çok güzel oldu.
Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? O beyefendi helalleşti gitti bunun üzerine. Ve ne oldu biliyor musunuz? Rabbim şifasını verdi. Olay bu kadar basit mi? Gerçekten bunlara şahit oluyoruz. Yeter ki biz o tuzaklara düşmeyin. Bakın soy karmasında olumsuz bir enerji var ya diyelim. Ya olabilir. Hepimizin soyunda neler neler vardır. Var ya şöyle düşüneceğiz. O bizim yumuşak karnımız. Benim orada çok dikkatli olmam gerekiyor. Eğer soyumda bir hırsızlık varsa ben her konuda çalma konusunda çok dikkat etmem gerekiyor. O benim yumuşak karnım. Ama Ahmet'in soyunda böyle bir şey yoktur. Ona benim kadar tesir etmez. Ama benim soyumda gümbür gümbür yukarıda bağlantı kurmak için bekliyor beni. Onun için ona çok dikkat etmem gerekiyor. Veyahut da başka anlamda bir yanlış davranış. Hangi konu olursa olsun arkadaşlar şöyle bir soylarımızı araştırın derim. Orası bileceğiz ki bizim yumuşak karnımız. İnşallah bir programda biz duygu tekamülde ana çakraları hesaplıyoruz. Ana çakralarda kolektif karma ve atasal karmalarımızı tespit ediyoruz. Yani yumuşak karınlarımızı tespit ediyoruz hesaplamalarla. Bir günde nasip olursa onları anlatırız. Arkadaşlarımız da inşallah farkındalık olsun o konuda da niyetimizi ortaya koyalım Mukaddes Hanım.
Niyetimizi ortaya koyalım. Vay canına.
Evet.
Örnekler bitti mi?
Bir örneğimiz daha var isterseniz onu da söyleyeyim.
Vaktimiz var. Şurayı, yorumları da açayım da belki soru da alırız. Evet.
Evet, soru da alabiliriz. Ben bu arada da hızlanayım. Ben <laughs> bayağı geriden geliyorum.
Yo yo yo. Aa, daha anlatacaklarım var değil mi? O zaman hayır hayır artırma.
Ben biraz tempoyu artırayım yine de arkadaşlarımın hafta içleri.
Yorumları kapattım.
Öyle mi?
Hayır hayır. Sen normal anlat, normal tempoda.
Tamam.
Bizim vaktimiz var. Biz sabaha kadar dinleriz çünkü çok önemli. Acayip, acayip güzel.
Teşekkür çok, çok, teşekkür ederim.
Acayip. Çok önemli. Hiç acele etme.
Şimdi
Yavaş yavaş anlat. Zaten kaydını alacağım. En kötü yarın izlerler. Kayıt şeyde kalacak Instagram'da ya. Silmeyeceğiz.
eksik.
Şimdi bu noktada baktığımız zaman arkadaşlar bizler karmik nokta dediğimiz şeyleri aslında diyorum ya birazcık şöyle bir soyumuzu karıştırsak, biraz incelesek, biraz da yaptığımız davranışları şöyle fikir süzgecinden geçirsek ne demek istediğimizi anlarız. Ama diyorum ya bir de tesir altında kaldığımız var. Artık o bizle alakalı değil. Çünkü epigenetik denilen bir aktarım var biliyorsunuz. O aktarımla beraber tesir altında kalabiliyorum. Ne zamana kadar? Gözlemci olana kadar, o zinciri kırana kadar, farkındalığımı oluşturana kadar o tesirin etkisinde kalıyorum. Ama sonrasında ne oluyor? Muazzam kuantum evren sistemi ile beraber artık gözlemci sıfatımla oradaki enerjiye bizler süliyet verip kendi hakikatimize hizmet noktasına çekebiliyoruz. Bir diğer örnekte de bir hanımefendi gelmişti yine. Belinde şiddetli bir ağrı vardı. Çok şiddetli bir ağrıdan bahsetmişti. Onu taradığımız zaman yine karma bir enerji çıkmıştı. Karması şu şekilde. Diğer bir, o hiç tanımayan bir arkadaş gözünü kapattı, taramasını yapıyor. Dedi ki hocam yeni bir gelin var. Kolunda da bilezikler var. Kızı sıkıştırmışlar bir köşeye, altınlarını almaya çalışıyorlar. Ve altınlarını aldıktan sonra da evine göndereceklermiş kızı. Yani evden kovuyorlar ama altınları alıp dışlayacaklar gelini dedi. Şimdi bunu gördük biz. Hanımefendiye dedik ki bu hikayenin sen neresindesin? Çünkü asla şaşmaz arkadaşlar. Karmalar eğer hayal ekranınız açıksa, konuşuyorsa korkmayın, %100 bilgi verir. Dedi ki çünkü aşağı dedim sağaltarak iner bu. Yanlış hatırlamıyorsam 4. soy ya da 3. soydu yukarıdan. Onları da tespit edebiliyoruz. Dedi ki hocam anneannem istenmemiş gelin. Annem istenmemiş gelin. Bakın soydan tıkır tıkır istenmemişlikler iniyor. Peki sen bunun neresindesin? Hocam ben de hiç evlenmedim dedi. Bakın istenmemek için evlenmemek.
Aa,
Şimdi biz bu çalışmayı yaptık. Ne oldu biliyor musunuz? O hanımefendinin bel ağrısı geçti. Geçti. Yani bu kadar kolay mı? Evet, şifayı bence artık kolaylıklarda arayalım. Zihin çok karmaşık haline getiriyor. Çok komplike hale getiriyor. İlla zorlaştırıp beni şöyle bir vazgeçirecek ya. Çünkü nefis öyle zora gelmeyi sevmiyor. Bakıyor ki komplike bir şeyler hemen kaçma derdinde. Şifa çok kolaydır. Bakın biraz örneğim enteresan olabilir ama ben buna çok inanarak bu tefekkürü yaptığım için bu örneği vereceğim size. Bana göre dünyanın en mucizevi şey bebektir. Bir bebeğin dünyaya gelişidir değil mi? En mucizevi şey. Ama baktığın zaman ne oluyor? Anneden bir hücre geliyor, babadan bir hücre geliyor. Rahimde kendi kendilerine buluşuyorlar, çoğalıyorlar, çoğalıyorlar, çoğalıyorlar. Birçok hücreye dönüşüyorlar. Bir bakıyorsun o hücrelerin biri böbrek oluyor, biri kalp oluyor, biri bağırsak oluyor.
müthiş.
Biz hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. İçimizde bir mucize büyüyor ve biz hiçbir şey yapmıyoruz. Üstelik bu bebeğe sahip olmak da zor bir eylemle olmuyor. Şimdi onun için bu kadar mucizevi şeyi bizler anneler olarak, kadınlar olarak her daim yaratımla şahit oluyoruz içimizde. O zaman neden şifayı veyahut da diğer hakikatleri zorluklarda arıyorum ki? Neden? Bizim şifacılıkta benim şöyle bir misyonum vardır. Ben çalışmayı yaparım, sonra seyrederim derim. Seyrederim. Çünkü artık benden çıkmıştır. Rabbin o kadar muazzam örüntüleri vardır ki benim tahayyül edemeyeceğim şekilde gerçekleşiyor. Benim tahayyül edemeyeceğim şekilde. Aklıma bir örnek geldi naçizane. Bir psikolojik rahatsızlığı olan bir genç için aradılar. Psikiyatrisine gidiyordu. İlaçlarını kullanıyordu kendisi. Bana ulaştıklarında yanlış hatırlamıyorsam 18 yaşındaydı. Ama tam öyle fen lisesini kazanırken akli melekelerini biraz yitirmişti. Ama üzücü olan şu da anne beni aradığı zaman o kadar ağlıyor ki diyor ki Ayşegül Hanım diyor, 2 yıldır çocuğuma sarılamıyorum. Koklayamıyorum. Sürekli bize şiddet uygulamaya çalışıyor. Geçen babasına bardak fırlattı. Adam kafasını eğmese kafasına gelecekti. Saç sakal birbirine karıştı. Banyo yapmıyor. Anlattı anlattı. Beni en çok etkileyen de evladına sarılamamasıydı. Şimdi çalışmayı yaptık arkadaşlar. Biz seyrediyoruz. Artık seyir noktasına geldik. Çünkü şifayı veren de Allah'tır, olduran da Allah'tır. Ben her zaman şunu söyleyeyim. Ben ilmimin, bildiğimin en iyisini yapma konusunda size söz verebilirim. Ama şifayı veren Allah'tır. Sonrasında seyrediyoruz arkadaşlar.
Şifayı kimse veremez şifayı. Sadece aracı olur. Evet.
Kesinlikle seyrediyoruz. Şöyle bir durum olmuştu. Hiç unutmuyorum. Yıllar önceki bir olay. Çocuk mutfağa gidiyor. <clears throat> Anne diye çığlık atıyor. Bakın sistemin kurgusuna bakın. Hiç aklımıza gelmez. Gidiyor anne koşa koşa. Korkudan çocuk tir tir titriyor. Ne oldu yavrum diyor. Anne diyor biz çocukken diyor yatalak bir teyze vardı ya diyor. Sanki onu gördüm diyor. Çocuk psikolojik rahatsızlıkta zaten sanrılar görüyor. Ama ilk defa sanrıdan korkuyor. Ve diyor ki annesi bugün seninle uyuyabilir miyim? Bakın ilk temas, ilk sarılma.
Tüylerim diken diken oldu.
Ama bakın bunun karşılığı yok Mukaddes Hanım. Ya bu ilimleri insanlara sunmak çok ayrı bir boyut. Bir de hepimizdeki bu potansiyeli artık çıkarıp ne kadar birbirimize şifa olursak o kadar muazzam.
Bir de sen bunu öğretmelisin can içim.
İnşallah o yolculuktayız. Rabbim
Sen böyle binlerce, on binlerce şifacı yetiştirmelisin.
İnşallah niyetimiz Rabbim nasip etsin.
Anadolu misyonu, Anadolu misyonu, kadınların işi.
İnşallah. Çok İnşallah.
Gözünü sevdiğim, yetiştirmen lazım.
İnşallah. Rabbim ne kadar müsaade ederse biz yoldayız inşallah.
Ağlayacağım ben şimdi.
Şimdi bu hanımefendiyle evladı yatıyor. Bakın sabaha kadar sıkı sıkı sarılıp uyuyorlar. Bitmedi. Kadın kalkıyor sabah bir bakıyor ki çocuk banyo yapmış, tıraş, tıraş olmuş. Bu arada şunu unuttum. Ekmeğin arasında ilaçlarını saklayarak veriyorlarmış. Kabul etmiyormuş çocuk. Sabah kalkmış, inanamadım diyor, tıraş olmuş mis gibi. Anneciğim benim artık ilaçlarımı içme vaktim geldi demiş.
Bakın, şifa kendiliğinden kolayca oldu mu? Oldu. Olay bitti. Biz orada ne yaptık? Ritüeller mi yaptık? Uzun uzun ayinler mi yaptık? Şunu mu yaptık? Bunu yap. Hayır, hayal ekranı. Hayal ekranı ortaya koyduğunuz zaman arkadaşlar en kestirme yoldur. En hızlı tesir etkisidir. Çok hızlı olayları geriye.
Can içi bir şey soracağım.
Buyurun.
Herkes dokunamayacak sana. Herkes sana ulaşamayacak. Herkesin sana gelme, gitme bilmem ne şansı olmayacak.
Evet.
Onlara da burada bir şey önerir misin? Yani bu hayal ekranını kendileri mi açsınlar, ne yapsınlar?
Bol bol hayal edecekler Mukaddes Hanım.
Evet.
Bunun en muazzam yolu budur. Bakın ben şunu söylüyorum. Hayal ekranı açık olmayanlara. Şurada bardağı göstereyim. Obje aradım. Kırmızı bir narım vardı. Bulamadım. Şimdi bu bardağı ele alıyoruz.
Arkanda kırmızılar.
Hah, kırmızı narım. İzninizle alayım ben.
<laughs> Ben senin evini de görürüm işte böyle.
Canımsınız. Şimdi kırmızı narımızı aldık. Kırmızı narımızı ne yapıyoruz? Çünkü uyaran etkisi fazla olduğu için kırmızıyı seçtim arkadaşlar. Bu hayal ekranı açık olmayan kişilere vereceğim bir pratik. Bu aklınızda olsun. Kırmızı narımıza bakıyoruz bir süre. Sonra gözümüzü kapatıp onu hayal etmeye çalışıyoruz. Bakın sistem bizi his mertebesine düşürecek. Çünkü bizi alıştırmışlar ya o noktaya. Yani nefsi emmaredir his mertebesi. Göbeğin altındaki noktadır. Diyeceğiz ki göremiyorum, hissediyorum. Eğer his bizim kolayımıza gelirse, dünyevi yazılım his boyutu olduğu için hepimizin bildiği en kolay yazılım his mertebesi. Hepimize ortak olan şey. Ama eğer bize mana boyutunun yolcusu olmak istiyorsak his mertebesinden, yani göbeğin altından nefsi natıka dediğimiz şu iki kaşımızın ortasına geçmemiz gerekiyor. Buraya geçmemiz için de imgelem gücümüzü mutlaka artırmamız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle pes etmiyorsunuz. Israrla deneyin. Israrla yapmaya çalışın. Ben şunu çok görüyorum. En çok yine kendi nefsime söylüyorum ve üzülüyorum. Çok aceleciyiz Mukaddes Hanım. Bazıları doğuştan yeti olarak getiriyor. Bu Allah-u Teala'nın bir lütfudur. Çünkü o insanlar sabitesinde vardır. Şimdi her birimizde bir sabitesi, bir hakikati, bir öz yaratılışımız var. Ona uygundur. Ama bazı kişiler o sabiteye çok da uygun değildir. O kişiler biraz daha emek vermek durumundadırlar. Ama bu demek değil ki ulaşamayacaklar. Bunu şöyle düşünün. Bazıları doğuştan ressam olur değil mi? Muazzam resimler yaparlar. Ama ben kursa giderim, şuna giderim, buna giderim. Belki onun kadar şahane bir şeyler yapamasam dahi bakılabilecek bir resim yapabilirim. Şimdi bu bilinçle baktığımız zaman buraya bol bol pratik yapıp bol bol çalışın.
Müthiş bir örnek.
Artık şu hayal ekranlarımızı açalım. Hayal ekranınızı açtığınız zaman himmet gücünüz de fazla olursa, himmet gücü de neyle fazla oluyor? Hal boyutuyla.
Hal boyutuyla fazla oluyor, kuvveti gücü artıyor. Eğer ben çok doğru sözlü insansam rüyalarım berraklaşıyor. Ben gerçekten doğru sözlü bir insansam şifacılığım artıyor. Ben merhametli bir insansam, paylaşımcı bir insansam yine benim şifacılığım artıyor. Ya ben insanlığıma dair aslında çok basit, yani insan olan bunu yapar açıkçası ama biz hala o noktaya da gelemedik hepimiz. İnsanlığımıza dair şeyleri yapınca kuvvemiz artıyor. Yaratım, cüz'i yaratım irademiz artıyor. Onun için buralara çok hizmet etmemiz gerekiyor.